Bir şeyler içelim mi?
Elbette.
Damat, bunu sana aldım.
Hı?
Giyersin. Çok yakışacak sana.
Teşekkür ederim.
Size de bunları aldım. Alın. Siz de giyin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Elbette giyeriz.
Savitri, uğurlu bileziklerin ve elbisen. Bu elbiseyi giy. Sana çok yakışacak. <laughs> Gel kızım, gel.
Vay, çok güzelmiş anneanne.
Ama bu galiba Dhanak'ın kıyafetini verdi yanlışlıkla.
Gömlek.
Hayır enişte. Bu senin için. Buna Katyivadi deniliyor. Gujarat'ta çok meşhur bu.
Katyi ne?
Katyivadi. Adı böyle.
Peki bu nasıl giyiliyor?
Kızların giydiği gibi.
Sana çok yakışacak.
Öyle mi? <laughs>
Teşekkür ederim anneanne.
Güzel kızım.
Vimla teyze.
Bu sersem neden buraya geldi?
Gelsene.
Hayır.
Kimseyi tanımadığını biliyorum. İçeride sadece ailem var. Gel onlarla tanış. Anneanne, bu Vimla teyze.
Efendim?
Mai'nin arkadaşı.
Buyur.
Bu kardeşim Secel. Bu da Priti.
Çay?
Lütfen için.
Alın lütfen.
Bu da benim babam.
Hoş geldiniz.
Bu da kardeşim Parak.
Hoş geldiniz.
Lütfen oturun.
Oturun.
O benim çocukluk arkadaşım. Köydeki evinde bazı sorunlar oldu ve buraya geldi. Tam da düğünün üstüne geldi. Ben de ona düğüne kadar kal dedim, tamam mı? Birkaç gün burada kalacak.
Çok iyi yapmışsın Mayi. Mayi'nin arkadaşı bizim de arkadaşımızdır. Düğünümüze mutlaka bekliyorum. Birlikte çok eğleneceğiz.
Gelir, gelir, tamam.
Bu senin için. Uğurlu bilezik ve sarı. Al. Düğünde bunu tak. Sana çok yakışır. Al bakalım.
Nasıl giyeceğiz ki?
Ben bunu giymem. Hayır.
Şşş.
Ne oldu?
Bu kadın kıyafeti değil mi? Ben bunu nasıl giyeceğim? Giyemem.
Kadın kıyafeti değil Raghu. Katyavadi deniyor. Bunu giyeceğine söz vermişti.
Ama ben böyle bir şey için söz vermemiştim. Herkes benimle dalga geçer.
Geçmezler enişte. Şimdi git ve bir dene. Televizyondaki oyunculardan bile iyi görüneceksin. Hadi hadi.
Ama
Evet enişte, sana çok yakışacak, göreceksin.
Hadi. Hadi gel gel gel.
Acele et. Hadi.
Evet, acele et.
yalnız bu kadın kıyafeti.
Mai, sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Benimle gelir misin? Gel hadi.
Ne oldu?
Vimla da kim?
Duymadın mı? Çocukluk arkadaşım.
Ne? Beni kandıramazsın Mayı. 25 senedir yanındayım. Onunla nerede tanıştın?
Evet Mai, bir saattir düşünüyorum. Bu yeni arkadaş nereden çıktı?
Köyden. Dinlemedin mi? Çocukluğuma dair ne biliyorsun? Hiçbir şey. Öyleyse onu nereden tanıyacaksınız?
Pekala. Tamam Mayı. Neden kızıyorsun? Arkadaşındır. <laughs>
Savitri, sakin ol. Sakın sinirlenme. Vimla hakkında daha fazla konuşmamalıyım. Bu çok tehlikeli. Çünkü Maya ve Saku bile benden şüphelenmeye başladı. Konuyu kapat Savitri. Hayır, <laughs> sinirlenmiyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Onu görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Köyden ayrılınca hiç görüşemedik. Yıllar sonra <laughs> görüştük. Hadi oturun. Hadi otur. Burada sessizce otur. Sakın fazla konuşma. Duydun mu? Lakshmi Gaitonde, çok yakında öleceksin. Kınanın geçmesini bekliyorum.
Vay be Lakshmi, harikasın. Kına müzikleri dinlemek ve Savitri Chadav'ı parmağımda oynatmak çok zevkli.
Her yere fotoğraf asıldı mı Nandu?
Evet, neredeyse her yere asıldı.
Nandu, yüzüne bir bak. Varlıklı gibi. Bu kadının suçlu olduğu kimin aklına gelirdi ki?
Evet öyle. Hiç suçluya benzemiyor.
Nando, şu kadına bak. Hanımefendi. Hanımefendi. Kimsiniz? Hanımefendi. Saklanmayın. Yüzünüzü açın. Yüzünüzü açın hanımefendi. Bekleyin.
Yüzünüzü açın.
Bize hemen yüzünüzü gösterin. Yüzünüzü saklamayın lütfen.
Artık asla kurtulamam. Bittin sen Savitri.
Hanımefendi, yüzünüzü açın. Arkanızı dönün lütfen.
Yavaşça yüzünüzü bize dönün hanımefendi.
Yüzünüzü bize dönün hanımefendi.
Eğer ikisinden biri beni tanıyacak olursa doğrudan hapse giderim. Ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.